Yenilik, başarı, sevgi. Seren de dahil mi buna? Batman, Batman, Batman. Nasılsın? <laughs> Çok yalan bir soru gibi.
Sude hoş geldin tekrardan. Şimdi senin için birkaç sorumuz var. Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım.
Bahar denilince aklına gelen üç kelime.
Yenilik, başarı, sevgi.
Eğer bir dilek hakkınız olsa dileyeceğiniz üç şey nedir?
Huzur, başarı ve sağlık derim herhalde.
En sevdiğin üç çocukluk oyunu.
Saklambaç, misket, bir de şey, seksek.
Seni en çok güldüren üç bahar karakteri.
Timur, Doruk, Bahar. <laughs>
Geçmişten bugüne favori üç Show T V dizin hangisi?
Aile, Bahar, Alev Alev.
Duymaktan sıkıldığın üç yalan.
<laughs> Duymaktan sıkıldığım üç yalan. Nasılsın? <laughs> Çok yalan bir soru gibi.
Issız adaya düşsen yanına alacağın üç bahar karakteri.
Seren de dahil mi buna?
Olur.
Yok, onu almam zaten de. Doruk'u alırım, Uras'ı alırım, Bahar'ı alırım.
Üç favori süper kahramanın kim?
Batman, Batman, Batman.
En sevdiğin üç yemek.
Makarna, makarna, makarna <laughs> yani.
Takılmayı sevdiğin üç semt neresi?
Kalamış, Moda, Arnavutköy.
Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.